Kaş kontürü, microblading, kıl tekniği uygulaması nasıl yapılıyor? Ve ne kadar süre ayırmam gerekiyor bu uygulamayı eğer yaptırmak istiyorsam?
Öncelikle 6 aşamadan bahsedebilirim bunun için. Kaş kontüründe kişiyle birlikte ilk olarak hangi teknikle uygulama yapılacağına karar verilmeli. Bu daha çok görüntüyle ilgili olan, örneğin benim kaşlarımın arasında hiç boşluk olmasın, bütün bir görüntü olsun diyen kişi için pudralama, kadifeleme tekniğine karar verilebilir. Kaşlarımın arasında doğal boşlukları da olsun, çok doğal olsun ve hiç anlaşılmasın diyen biri için de kıl tekniği uygulamasına karar verilebilir. Ve bunların hangi teknikle yapılacağına, yani microblading mi, mikropigmentasyon mu, buna da uzman karar verecektir kişinin cilt tipi ve uygulamaya göre. Dolayısıyla ilk etapta sadece hangi uygulamanın yapılacağına birlikte karar verilir. Gelelim ikinci aşamaya. İkinci aşama ki en önemli aşama, nasıl bir kaş şekli yapacağız? Yani burada mutlaka kişiyle uzmanın birlikte mutabık olduğu bir kaş şekli belirliyor olması, uygulamanın kişinin istediği şekilde olması için ve kişinin mutlu olması için çok çok önemli. Burada mutlaka kişinin mevcut kaşlarının yüz şekline, yüzünün ölçülerine uygun olup olmadığına bakılmalı ve bunun için de altın oran cetveli kullanılmalı. Bunun gibi benzer ölçüm yöntemleri de var. Uzmanların tecrübelerine göre farklı tercih edebilecekleri. Ben altın oran cetvelini daha çok kullanıyorum. Burada kaşın şekline karar verildikten sonra diğer kaşa da uygulanarak her ikisinin eşitliği ve estetik ve simetrik bir görüntünün sağlanabilmesi için faydalı olacaktır. Mutlaka ölçümler yapılmalı ve bu ölçümler sonrasında karar verilen kaş şekli bir tasarım kalemi ile çizilir. Kişiyle ayna karşısında mutabık kalındıktan sonra tasarım aşaması tamamlanmış olur. Gelelim üçüncü aşamaya. Üçüncü aşamada bölgenin üzerine kişinin uygulama esnasında konforlu olabilmesi için anestezi kremi sürülür. Topikal olarak sürülen bu anestezi kremi sayesinde kişi işlem esnasında acı hissetmez. Bu aşamayı tasarım sonrasında anestezi kremi sürülebileceği gibi bazı kişiler daha tasarımdan önce, yani tasarımı yapmadan önce de anestezi kremi sürebilirler. Bu uzmanın tecrübesine göre ya da uygulama yöntemine göre değişebilir. Gelelim dördüncü aşamaya. Dördüncü aşama renk seçimi aşaması. Bu mutlaka yine kişiyle birlikte karar verilmesi gereken bir durum. Kişinin mevcut kaşlarına en yakın, en uygun, hatta kişinin kaşlarıyla aynı renkte yapılacak olan uygulama her zaman doğal görünümlü olacaktır. Ve renk alternatifleri arasından kişi için en doğru olan renk belirlenir. Ve beşinci aşamaya geçilir.
Burada kişiye özel tek kullanımlık ürün ve malzemelerle her seans için ayrı olarak kullanılacak sadece tek kullanımlık malzemelerle uygulama tamamlanır. Ya ortalama olarak 20 dakika kadar sürer ve son aşamaya gelinir. 6. aşamada uygulama sonrasında kaş bölgesine yapılacak olan bakım süreci ile ilgili bilgilendirmeler yapılır. Ve eğer ki bir rötuş gerekecekse, rötuş uygulaması yapılacaksa bunun ne zaman yapılacağı ve kontrol seansının ne zaman olacağına dair karşılıklı mutabık kalınır. Ve tüm bu süreç dahil 1 saat kadar ortalama süren işlemden sonra uygulama doğal yapıldığında ve doğru şekilde yapıldığında kişi hemen sosyal hayatına geri dönebilir.